Efendim Antalya'dayız. Antalya'da babaannesiyle durakta bekleyen çocuk yolcuların bir anda peşine takıldı ve başka bir otobüse bindi. Torununun yanında olmadığını fark eden yaşlı kadın hemen polise haber verdi. O anlarda otobüstekiler de ağlayan çocuğu fark etmişlerdi zaten. Şoförün polis merkezine getirdiği çocuk ailesine teslim edildi.
Durakta bekleyenlerin peşine takıldı, yanlış otobüse bindi.
Çocuk bilmiş abi, buradaymış.
Küçük çocuk şaşkınlığıyla ailesini önce korkuttu, sonra da güldürdü.
Çocuklar var, onlarla oynarken çocuklar otobüse biniyor ailesiyle. Bizimki de herhalde anneannesi de bindi sanıp o da biniyor.
Antalya'da 3 yaşındaki Miraç babaannesiyle birlikte eve dönüyordu. Durakta çocuklarla oyun oynayan Miraç çocukların peşine takıldı ve yanlış otobüse bindi. Torununun yanında olmadığını fark eden babaanne polisi aradı.
Annem etrafına bakıyor, çocuğu göremiyor. Hemen polise falan haber veriyor.
O dakikalarda küçük çocuğu da otobüstekiler fark etmişti.
İsmi neymiş abi ya?
Çünkü Miraç korkup ağlamaya başlamıştı.
Allah'tan hiç otobüsten inmemiş yani. Otobüsten inse kayboldu gitti yani.
Şoför durumu polise bildirdi ve polis merkezine getirilen küçük çocuk ailesine teslim edildi.